Herkese merhaba arkadaşlar. Sazlıbosna son dakika. Arkadaşlar önce bizim WhatsApp gruplarımıza paylaşılıyor videolar. Bilginiz olsun. Önceliğimiz WhatsApp grupları. Ondan sonra Instagram'a paylaşıyoruz. En son YouTube'a paylaşıyoruz. Ee, on birinci bölge üçüncü etap, sağ olsunlar bize izin verdiler. Çekim izni verdiler. Arkadaşlar bazı bölgeler izin vermiyor. Bazıları izin veriyor. Bilginiz olsun. Şimdi biz burada dilediğimiz bloğun içine girip çıkabiliriz. İstediğimiz bölgeye bakabiliriz. Yani gerçekten çok sağ olsunlar. Hem size yardımcı oluyorlar izin vererek. Şimdi bu bir YouTube videosu olacak. Bunun kesisi olacak. Keseceğiz burayı. Ee, kendi WhatsApp grubumuza da atacağız. Arkadaşlar L üç. Bakın L üç bloğu görüyor musunuz? Yükselmiş. Her neyse arkadaşlar. Ee, akşam grubumuzda paylaşım, paylaşıma girecektir. Bilginiz olsun. Akşam grupta, WhatsApp grubumuza bol bol fotoğraf, bol bol video gelecek.